Herkese merhaba. Size yeni videomdan selam gönderiyorum. Temmuz'da bir kontrolüm olacak demiştim. Herkes yazmış nasıl oldun diye. Ee, yani ben gittiğimde benim T S H'ım kırk sekizi bulmuş. Yani hap bana yetersiz geliyormuş. Yüzlük Levetron bana yetersiz geliyormuş. Bu yüzden vücudumda e, tiroid hormonu eksikliği varmış. Yani zaten biliyorsunuz tiroidim yok. Bir de üstüne e, hap bana yetersiz geldiği için tiroidim tamamen yok. E, bu da tabii e, vücut için iyi değil. Çünkü kanserleşme riskini daha çok arttırıyor. E, doktor hemen acilen iki yüzlük Levotiron verdi. Bu da bana ağır geldi maalesef. Birazcık e, tansiyonlarımla oynadı. Yani e, bir baktım ki tansiyonum on sekizi buldu. Ben gerçekten o an <laughs> ne yapacağımı şaşırdım. Dedim ki yolun sonuna geldim herhalde. İnsan bu dönemde gerçekten mutsuzlaşıyor. Doktor hatta bana yüzlüğün yetmediğini görünce dedi ki hani sen kendini sürekli mutsuz hissede-, hissediyor musun? İşte yorgunluk var mı? Sürekli yatmak istiyor musun diyor. Ben diyorum ki yo, ben geziyorum. <laughs> Yani, e, doktor da inanamadı benim böyle oluşuma. Ama yani bu içinizdeki enerjiyle ilgili bir şey. İçinizdeki enerjiyi öldürmezseniz size çok da bir şey olmaz bence. Tabii vücudunuz bunu size yansıtmıyor olabilir ama içten içe sıkıntılar doğabilir. O yüzden sürekli kontrollerinizi yaptırın. Ben, e, bir anda iki yüzlüğe çıktığımda bir hafta kullanabildim zaten. Doktor artık tekrar kan testi ver dedi. kırk sekizden beşe kadar düşürdük. E, yüz ellilik kullandım. Yaklaşık üç haftada yüz ellilik kullandım. Tekrardan kontrole gittim bugün. yüz ellilik kullanmama da gerek kalmayacak ama birazcık daha sabretmem gerekiyor. Şu an sıfır nokta altmış T S H'ım. Bunun maksimum sıfır nokta beş altı, hani bu civarda gitmesi gerekiyor. Çünkü, e, bu kanserin tekrarlanmaması için olacak olan şey buymuş. Ve tabii F T dört değeriniz de önemli. O da normal seviyede olması gerekiyor. Benim durumlar böyle. Biraz daha yüz elli kullanacağım. Birazcık daha tansiyonuma dikkat edeceğim. Şu anlık elimden gelen bir şey yok. Ee, yani daha az stres olacağım inşallah. Böylelikle tansiyonumu daha dengede tutmam gerekiyor. Bu haplar, ım, tansiyonu yükseltebiliyormuş. Çünkü içeride dönen bir tiroid hormonu var. Bu da tabii size fazla derecede enerji yapıyor. Yani, e, yüz ellilik Levetron demek tamamen T S H düşürmek, baskılamak için, e, verilen bir şey. İnşallah ben de şifa bulacağım. Buna inanıyorum.
Birazcık e, modum düşebiliyor bu dönemde. Kendime daha çok sarılıyorum. Daha çok kendime vakit geçiriyorum. Daha çok yoga yapıyorum. Daha çok meditasyon yapıyorum. E, bu dönem adet döngüleriniz şaşabilir. Birazcık hormonlarınız gerçekten alt üst oluyor. Ve üstüne üstlük hani bir daha atom alma gibi bir durumum olabilir. O dönemi tekrar yaşayacağım. Tekrar diyet yapacağım. Tekrardan e, hapı bırakacağım. Yani hani nasıl olacak bu iş bilmiyorum. Herkeste de aynı durum var biliyorum. Ama önemli olan sanırım içinizdeki güç. Onu ne kadar yüksekte tutarsanız o kadar iyi yaparsınız. Ben de yapacağım. Bu dönem biraz yorgunum. Desteğinize ihtiyacım var. Lütfen yaşadıklarınızı ya da yaşamadıklarınızı ya da gerçekten bana destek olmak için bile yazarsanız çok sevinirim. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Sizleri seviyorum.